Merhaba.
Hocam.
Merhaba Hüseyin, nasılsın? Görüş.
İyiyim hocam, siz?
İyi, ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün ne konuşuyoruz?
Hocam birazcık İngiltere'de eğitim hakkında konuşabiliriz.
Tamam. İngiltere'de eğitim doğru isim. <laughs> Kaç senedir İngiltere'deyim?
<chuckles>
Bayağıdır. 12 senedir buradayım. Dolayısıyla İngiltere'de eğitim hayatıyla ilgili konuşabiliriz. Daha çok tabii benim üniversitelerle ilgili tecrübem. Dolayısıyla daha çok dilersen üniversite ağırlıklı gidebiliriz.
Hı hı. Olur hocam.
Burada üniversite eğitimi önceden, yıllar öncesinde aslında ücretsizdi. Ama son yıllarda İngiltere'de her şey biraz böyle kötüleşmeye <laughs> başladı. Üniversite eğitimi de paralı hale geldi. Üniversitelere yıllık işte 8 bin 9 bin pound falan ücret charge etme hakkı verildi üniversitelere. Üniversitelere de devlet desteği, normalde devlet sübvansiyon gibi destek veriyordu her öğrencinin eğitimi için, üniversite eğitimi için. Eskiden mesela bu sen ücretsiz okuyabiliyordun, devlet karşılıyordu bunu. Üniversitelere devlet ödüyordu vesaire. Şimdi onlar kalktı. Üniversitelere dendi ki siz para alacaksınız. İşte 8 bin 9 bin falan yurt içi okuyanlardan alınıyor. Avrupa Birliği'nden başvuranlardan birazcık daha fazla alınıyor. Yurt dışından gelen öğrencilerden daha fazla alınıyor. Bu şekilde işliyor sistem. Ama tamamen bu sistem çıktıktan sonra paraya döndü olay bayağı. <laughs> Yani dolayısıyla paralı bir sisteme dönmüş oldu. Herkes bu sefer ne oldu? Öğrencilerin üzerinde bir yük olarak yani üniversite eğitimine bütçe ayırmaları gerekiyor öğrencilerin bu sefer. Ya da borç almaları gerekiyor. Student loan. Borç alıp bunu maaşla başladıktan sonra iş hayatına yıllar içinde geri ödeyebilmen gerekiyor vesaire. Dolayısıyla böyle bu binlerce poundluk bir yük halinde gençlerin üzerinde sırtına yük olmaya başladı diyebiliriz. Hani çok böyle iyiye gitmiyor sistem bir açıdan. Ama kalitelidir genel olarak İngiliz üniversiteleri. Zaten dünyada en iyi üniversiteler liginde de böyle en tepelerdedir ekseriyetle. Genelde İngiltere üniversitelerinin çok büyük bir kısmı %1'e girer ya da %1 olmasa bile ilk %3 içinde falandır yani çok büyük bir kısmı. Belki mesela İngiltere'nin en kötü diyebileceğimiz üniversiteleri bile dünyada en iyi %10 içindedir diyebiliriz. Yani belli bir standarda şeyi, kaliteyi tutturmuşlar. Çok böyle kurumsal yapı, süreklilik bu konularda çok örnek alınabilecek yönleri var hakikaten. Çok sistem harika işliyor. Harikadan kastım, Bu İngiliz yüksek öğrenim sistemi çok köklü bir sistem. Yüzyıllardır süren bir sistem. Aslında Oxbridge'den geliyor. Oxford ve Cambridge'e Oxbridge deniyor bu. Oxford ve Cambridge bunu da aslında İslam aleminden, Abbasilerden alıyorlar. Yani işin kökeninde bu örnek aldıkları sistem. O zaman mesela el verme vardır ya.
Hı hı.
O el verme hakikaten şu anda da el verme sistemiyle, yani profesörde mesela mezuniyet töreninde parmağını tutarlar hocanın. Her bir profesörün 5 tane öğrenci, her biri bir parmağı tutar. Tören böyledir. Cübbe de bizim cübbelerden gelir hakikaten. O giyilen cübbe vardır ya, üniversite cübbesi hocaların. Yani bütün bunların kökeni aslında İslam alemi, Abbasiler falan ve İslam medeniyeti bütün bu.
Hı hı.
O zamanın düşün ki ilimi, teknolojisi, bilimi, kültürü, bütün hepsinin motor kuvveti, dünyada öncüsü, aydınlık çağı İslam dünyasıydı yani. Bütün o Yunan medeniyetine, bilgeliğine filan eski bilimleri harmanlayıp astronomiye, o dönemin teknolojilerini geliştiren, ileriye taşıyan ve batıya taşıyan İslam alemi olmuştur. Dolayısıyla bütün o gelenekler aslında İslam aleminden geliyor ve oradan taşınıyor. Bu Oxford ve Cambridge'de en eski üniversiteler bu açıdan. Ve oradan diğerleri de örnek alıyor. Dolayısıyla bütün o İngiltere'nin bütün üniversiteleri de buradan örnek alıyor her şeyi. Ve hala o sistemler vardır. Oxbridge sistemi zaten dünyada en köklü gelenek olduğu için onu devam ettiriyorlar. Ama Oxbridge biraz böyle çok farklı bir sistem belli açılardan. Çünkü orada yaşaman gerekiyor senin Oxbridge. Yani Oxford'da da Cambridge'de de kolej geleneği var. Kolejin olmazsa eğer orada okuyamıyorsun da. Yani illa kolejde yaşaman gerekiyor. Mesela Cambridge'de öğrenci olman için ya da hoca olman için orada bir koleje affiliated olman gerekiyor. Yani bir kolejin üyesi olman gerekiyor. O kolej senin hayatını geçirdiğin yer aynı zamanda. Yani ne yapıyorsun? Mesela bu kolej harika bir şey bu arada. Yani bu yaşam alanı diye düşün. Her biri 700-800 bin senelik falan binalar diye düşün. Her birinin kendi bahçeleri, mükemmel tesisleri var. Her birinin yemekhanesi var. Her birinin yemek, her gün yemek çıkıyor. 3 öğün. O yurtları var. Senin işte kaldığın odaları var. Tarihi yerlerde kalıyorsun. İşte burada mesela yemek yediğin ortamlar vesaire. Her şeyin kolejinde senin. Sosyalleşme ortamların kolejinde. Hocalar da orada üyeler. Hocalar da orada yaşıyorlar. Yemeklerde beraber sohbet muhabbet etme imkanı oluyor. Ama hocalar genelde high table, daha yukarıda hocaların masası.
<chuckles>
Ve hocalar kendi aralarında daha çok muhabbet ediyorlar. Bazen hocalarla öğrenciler bazı özel akşamlarda bir arada da muhabbet ettikleri oluyor ama genelde hocaların kendi alanında daha yukarıdadır masaları, birbirleriyle muhabbet ettikleri bir şey oluyor, muhabbet oluyor.
Ve bu hocaların özelliğine hepsi başka fakültelerden geliyor. Yani bu üniversitede fakülteler başka, fakülteler, departmentlar başka işliyor. O tamam normal bildiğin üniversite gibi departmanlar. Ama kolejlerde her fakülteden hocalar var.
Hı.
Yani mesela bu şu demek, bir yemek, akşam yemeği vaktinde sen mesela benim eşim sosyal antropolojide hocaydı. Sosyal antropoloji hocası. Ben de eşi kontenjandan ben de katılıyorum yemeğe. Diğer hocalar ise mesela bir tanesi fizikçi, bir tanesi işte bilmem mühendis, bir tanesi çevre mühendisi, bir tanesi Nobel'li falan, bir acayip bir adam mesela alanında bir sürü Nobel almış falan. Böyle tipler de var yani. Bir tanesi biyolog, bir tanesi fil uzmanı mesela. Dünyadaki en iyi fil uzmanı oradaydı mesela. Fillerle ilgili kitap yazmış kadın. Acayip fillerle ilgili ne varsa böyle <laughs> fil boku falan taşıyor uçaklarda. Bir sürü macerası var. O kadar muhabbeti iyi ki. Yani çünkü o kadar çok macerası var ki filleri çok seviyor. Mesela akşam yemeği muhabbetinde illa o olunca çok renkli bir muhabbet çıkacağını biliyorsun yani. Çünkü fillerden bir giriyor. Yani mesela bir tane kuşçu bir adam vardı. Ben kuşçuyum falan diyordu hakikaten. Ama adam o kadar mütevazi ki bir baktık sonra adam meğer dünyadaki en iyi kuş bilimcilerden biriymiş. Yani kuş biliminin kurucularından falan böyle <laughs> uluslararası bir sürü ödülü var adam. Onlarca yayını var o alanda. Bir sürü çığır açmış yani bu kuş türlerine, biyolojide falan bu disiplinler ötesi falan aşkın bir üstad bir adammış mesela. Böyle tipler, tamam mı? Bir tanesi mesela teknoloji geliştiriyor. Kulaklık olmadan müzik dinleyebiliyorsun sen. Magnetik teknolojiyle. Kulağına o sinyalleri yolluyor. Bunun teknolojisini geliştiriyor adam. Hiçbir cihaza gerek yok falan diye. Sadece diyor dikkatli olmamız gerekir. Eğer o sinyalleri, dalgaları iyi ayarlayamazsak kulak kanayabilir, delinebilir falan diyor falan. <laughs> Yani ama argeciler böyledir ya. Hani, adam uçuyor, kaçıyor böyle. Sürekli yeni icat peşinde falan, tamam mı? Böyle bir sürü kendi fonları var herkesin. Böyle deli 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 araştırma yapıyorlar. Ve hepsinin ortak özelliği böyle kendi kendilerini konuşan falan tipler, tamam mı? Ve böyle alanın da hemdem olmuş, hayatı o olmuş. Dolayısıyla yemekte de bunlardan bahsediyor sürekli. Herkes bir şeylerden bahsediyor. Ortak konuşma alanları inanılmaz küresel oluyor. Herkes başka ülkelerden, başka disiplinlerden, bilimle uğraşıyor herkes.
<chuckles>
Mesela dünyadaki son gelişmeleri falan çok orijinal bakış açısıyla herkes yorumlayabiliyor. Ben oradaki dinner akşamlarını unutamıyorum mesela. O kadar tatlı, güzel insanlarla, mesela şairle tanıştık. İngiltere'nin en iyi şairlerinden, İskoç şairi. Her biri inanılmaz eğlenceli ve orijinal tipler. Yani ressam mı da oluyor, sanat tarihçisi de oluyor ve her akşam kiminle konuşacağını asla bilmiyorsun. Böyle İnanılmaz muhabbetler dönüyor yani masada. Dolayısıyla hayatımın böyle en orijinal şeylerini o mum ışığında yeniyor bu arada yemekler. Asla cep telefonu kullanamazsın. Cep telefonu yasak. Fotoğraf falan da çekemezsin. Gong çalana kadar, bu arada bir sürü kural var. Gong çalana kadar yemekten kalkamazsın. Tuvalete falan gidemezsin. Ona göre ayarlaman lazım. Çok kaba bir şey olur. Gong çalana kadar her şeyi nasıl yapacağın çok belli yani. Yemeklerin geliş şekli, çatalların, bıçakların diziliş biçimi falan vardır ya bu gelenekler. Bu gelenekleri icat edenler bunlar. <laughs> Yani bu gelenekler Oxbridge kolejlerindeki gelenekler aslında yani.
<chuckles>
Sonra buradan restoranlara, seçkin yerlere falan yayılıyor aslında. Dolayısıyla o şeyleri usulüne uygun, adabına uygun yapmak zorundasın her şeyini. Ama inanılmaz da eğlenceli bir şey. Bu yemekten sonra tatlı geliyor. Tatlıya tatlı demiyorlar ama puding diyorlar.
Bütün tatları.
Puding deniyor onlara. Evet, bütün tatları. Yemek önce starter geliyor. Starter'dan sonra her şey bu arada çok yavaş geliyor. Sen muhabbet ediyorsun çünkü.
<chuckles>
Starter'dan sonra ana yemek geliyor. Bu arada sen yemeyeceğin şeyleri baştan söylemiş oluyorsun. Ona göre özel hazırlıyorlar. Mesela ben veganım atıyorum. Et yemiyorum. Ona göre sana özel vegan geliyor. İşte ya da ben Hinduyum mesela. Hani inek eti yiyemem kesinlikle vesaire. Ya da o kadar çok şey var ki bu arada. Yani alerjin var mesela belli şeylere. Ona göre her şeyi en ince ayrıntısına kadar senin için hazırlıyorlar. Ve sana özel geliyor yemekler. Genelde biz domuz olmasın falan <laughs> diyoruz yani. Hani dikkat ediyoruz falan, neyse yani ona göre neyse bu yemek sırasında muhabbet ediyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Ondan sonra puding geliyor. Puding dediği o günün tatlısı. Sonra gong çalıyor. Latince dua okunuyor. Herkes ayakta. Bir hoca her akşam bir hoca yönetiyor bu merasimi bu arada. Bazen eşim Sertaç da yönetiyordu. O en şey ama en genç hocalardan olduğu için mesela şöyle oluyor. Yemek yendikten sonra gong çalındı, Latince dualar edildi bilmem ne. Öğrenciler selamlanıyor. Öğrenciler de eğiliyor. Hocaları selamlıyor. Sonra hocalar birer birer çıkıyor, yan odaya geçiyorlar. Şimdi başka bir odaya geçiyorsun ondan sonra. O başka oda dessert room. Dessert room dediği aslında tatlı, bildiğimiz tatlı odası. Dessert room ama orada şu oluyor. Bir, çay kahve servisi yapılıyor. İki, çeşitli böyle şampanya gibi şeyler var, içkiler falan var. Kaliteli yıllanmış şaraplar bilmem neler. Artı böyle çok çeşitli kuru incir, işte kuru meyveler ve çok çeşitli dünyanın en ünlü peynirleri.
Tamam mı? Peynir yani cheese dessert room dediği bir sürü peynir. Çok koskocaman peynir tabakları. Bir de çok çeşitli krakerler. Tamam mı? Böyle dünyanın bir sürü yerinden gelmiş çeşit çeşit peynirler, krakerler, üzüm, muhakkak üzüm oluyor. İncir, kuru incir, bir de meyveler bir sürü. Bunlardan hepsini kendin tabağına koyuyorsun. Ve sonra kahve servisi yapılıyor. Kahve servisini genelde en genç olan hoca yapıyor. Onun görevi. Şimdi bu her şeyin usulü var dedim ya, mesela bu şeyleri de içki şişelerinin de sağdan sola geçirilmesi gerekiyor. Sen mesela içmiyorsun. Tamam, içmediğin zaman onu tutup yan tarafa vermen gerekiyor. Ama şöyle, daha doğrusu şöyle çapraza veriyorsun her şeyi. Önce çapraza gidiyor, sonra yanına gidiyor falan, böyle bir çapraz bir yan falan şeklinde. Böyle her şeyin usulü var yani, tamam mı?
<chuckles>
Sonra kahveyi white or black or white diye soruyorlar sana. Black or white. Black dediği sütsüz demek. White dediği de sütlü demek. <laughs> Kahve içiyorsun. Ondan sonra muhabbet orada, asıl orada açılıyor muhabbet bu arada. Yani akşam yemeği mesela bu uzun uzun konuşuyorsun, bir saat falan sürüyor ya.
Hı hı.
Asıl ikinci, üçüncü saatte muhabbet burada açılıyor. Dessert room'da açılıyor.
<chuckles>
İnsanlar bazıları içki sevenler içiyor falan biraz hafiften. Çakır keyif oluyor. Çakır keyif oldukça bunların kafa daha da iyi oluyor. Daha çok muhabbet etmeye başlıyorlar. İngilizlerin şeyi ve o zaman daha samimi muhabbet etmeye başlıyorlar. Enteresan bir şekilde. Bütün o resmi, formal şeyler falan bir kenara bırakılıyor o zaman. Çok daha samimi, içten, şakalı, gülmeli, kah kah, koh koh koh, dedikodu falan başlıyor falan. O tarz böyle. <laughs> Hani <laughs> çok enteresan. Ama böyle bir yandan da bilimle ilgili, insanlıkla ilgili, teknolojiyle, gelecekle ilgili falan böyle derin felsefi konular falan da konuşuluyor, tamam mı? Saçmalayabiliyorsun. Bir de öyle de bir şey var yani. Herkes böyle güzel güzel dinliyor birbirine. Hani, belki o hani o ortamın etkisiyle çok pozitif bir ortam var. Onu söyleyebilirim yani. Böyle acayip güzel muhabbet dönüyor ya. Geyik muhabbeti. <laughs> O odadaki muhabbetler geceleyin 11-12'ye kadar falan sürüyor. Bazıları izin istiyor. Yarın erken gitmem gerekir, vedalaşıyor, gidiyor falan. Kalanlar muhabbete devam ediyor böyle. Bazen ben mesela bizim çok uykumuz geldiği için gidiyorduk ama 1'lere 2'lere kadar falan muhabbetlerin döndüğünü bilirim yani. En son şey yapan, çıkan oraları kapatır falan, neyse yani.
Bu şekilde böyle bir kolejlerin ortamı bu, tamam mı? Yani muhabbetin böyle bayağı döndüğü, işte disiplinler ötesi kişilerin fikir alışverişinde bulundukları ve bu akşam yemeklerinde oluyor ekseriyetle. Akşam yemekleri de böyle gecelere kadar sürüyor bazen. Ve böyle bir kültürde sen mesela sürekli yeni fikirler, icatlar, trendler, gelecek, dünya nereye gidiyor, en son yapılan araştırmalar falan her konuyu konuşabiliyorsun yani. Keyifle ve bazen de böyle ciddi ciddi tartışarak.